Şimdi senden sesimi dinlemeni istiyorum. Sadece sesimi duymanı istiyorum. Gözlerini kapat ve sesime odaklan. Derin bir nefes al ve rahatla. Tüm vücudunun rahatlamasına izin ver. Sadece sesime odaklanman yeterli. O kadar mutlu ve minnettarım ki arzuladığım iyiliği hayatıma çekebilmek için paradigmamı değiştirmeye karar verdim. O kadar mutlu ve minnettarım ki istediğim hayatı yaratma gücüne sahibim. O kadar mutlu ve minnettarım ki her gün, her şekilde kendimi harika hissediyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki her şey mükemmel bir şekilde yoluna giriyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki hayatımdaki güzelliklere ne kadar odaklanırsam o kadar mutlu oluyorum ve hayatım da bir o kadar iyileşiyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki para bana sürekli birden fazla kaynaktan artan miktarlarda geliyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki vermeyi seviyorum ve verdiğim her şey bana katlanarak geri dönüyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki özgürce, cömertçe, açık bir kalp ve zihinle veriyor ve alıyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki her bakımdan zengin oluyorum ve bunu yaparken başkalarını da zenginleştiriyor, herkese fayda sağlıyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki farkındalığım her geçen gün genişliyor, ihtiyacım olan her şeyin tam şu anda ve burada olduğunu biliyorum.
O kadar mutlu ve minnettarım ki muhteşem hayal gücüm zihnimi yeni fırsatlara, yeni aşklara ve yeni başarılara açık tutuyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki sınırlarımı aşıyorum ve her zaman olmak istediğim kişi olma yolunda ilerliyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki para bana sürekli birden fazla kaynaktan artan miktarlarda geliyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki arzuladığım sağlık, zenginlik ve mutluluğun mıknatısıyım. O kadar mutlu ve minnettarım ki sonsuz kaynaklara sahip yaratıcı bir varlığım, isteklerimi kolaylıkla kendime çekiyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki her şey mükemmel bir şekilde yoluna giriyor, her zamankinden daha fazla fırsat, başarı ve mutluluk beni buluyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki sürekli öğreniyorum, büyüyorum ve daha iyiye doğru değişiyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki yeni şeyler öğrenmenin ve kendimin daha iyi versiyonlarını yaratmanın rahatlığını yaşıyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki eylemlerimi güzel vizyonumu hayata geçirmek için kullanıyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki para bana sürekli birden fazla kaynaktan artan miktarlarda geliyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki düşüncelerimin, hayatımın ve mutluluğumun kontrolü bende. O kadar mutlu ve minnettarım ki daha az zamanda daha az emek harcayarak çok daha fazlasını başarıyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki hedeflerime daha da yaklaşmak için sınırlarımı sürekli genişletiyorum.
O kadar mutlu ve minnettarım ki hedefime yaklaşmak için atmam gereken adımlara odaklandığımda her şey her zaman yerli yerine oturuyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki söylediklerim hayatımda meyvesini veriyor. Bu yüzden hep olumlu konuşuyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki beni ileriye taşıyan ve her gün içimdeki en iyiyi ortaya çıkaran, bana ilham veren bir hedefim var. O kadar mutlu ve minnettarım ki para bana sürekli birden fazla kaynaktan artan miktarlarda geliyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki zihnim berrak ve kendime güveniyorum. Eğer hayal edebiliyorsam başarabilirim. O kadar mutlu ve minnettarım ki olduğum ve olmaya devam ettiğim kişiyle ilgili her şeyi seviyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki zekiyim, başarılıyım ve hırslıyım. Mükemmelliği içimde taşıyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki beni motive eden, hedeflerim ve hayallerim için harekete geçmemi sağlayan yeni fikirler üretiyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki sıra dışı sonuçlar elde etmek için sıra dışı düşüncelere başvuruyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki ruhumla uyum içinde yaşıyorum ve bu sayede isteklerimi kolaylıkla gerçekleştirebiliyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki para bana sürekli birden fazla kaynaktan artan miktarlarda geliyor. O kadar mutlu ve minnettarım ki hayallerimin de ötesinde güzelliklerle buluşuyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki hayatımın her alanında bolluk ve bereket beni buluyor.
O kadar mutlu ve minnettarım ki etrafımdakilere de ışık oluyorum ve her geçen gün daha da parlıyorum. O kadar mutlu ve minnettarım ki her konuda destekleniyorum, her zaman güvendeyim. O kadar mutlu ve minnettarım ki dünyamda her şey yolunda.